<coughs> Kahvemi ver. Aa, video başlamış. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gerçek hayatta filmlerde e, o sesler, yani yağmur sesleri, ne bileyim dondurma sesi, o gibi sesler nasıl gerçekte çıkarılıyor onu göstereceğim. Yani videosuna bakacağız. E, hazırsanız hemen başlayalım.
Hiç de gözüktüğü gibi değil.
Evet, başladı.
O halde karton bardakla. Metalliği bıraktık.
Bakalım.
Araya bir yere istediğiniz yere karton bardağı sokuyorsunuz. Şimdi
Bakalım. Oo arkadaşlar, robotların sesini gördünüz mü?
çizgi filmlerde karakterler böyle yalpaladığında, başı döndüğünde kafasına kuşlar uçuşur biliyorsunuz. Balon ve şöyle minicik bir boncukla yapıyorlar.
Aa, kuşların kafasına vuruyor.
Boncuğu alıp balonun içine koyuyorsunuz.
Evet.
Balonu şişiriyoruz. Tuttuk, döndürdük.
Evet.
Hava kaçırmasın diye. Şimdi balonu çevirme vakti.
Aa, filmlerde arkadaşlar böyleymiş. Oo.
Özellikle araba ile ilgili filmleri sevenlere şu iki arkadaşımızı tanıtmak istiyorum.
Ben en e, şeyi merak ediyorum, dondurmayı.
Kutu içecek ve sıcak su torbası. Kutu içecekle araba sesi hale alması lazım. Şimdi olabildiğince içine diye bastırarak bağırıyorsunuz.
Evet. Araba sesleri.
Diye.
Evet. Oo arkadaşlar böyleymiş. Anladım. Ne oldu arkadaşlar?
<laughs> İzlediğimiz aksiyon filmlerindeki silah sesleri bir adet kağıt ve bir tane kalemle yapılıyor.
Oo böyleymiş. <laughs> Silah sesleri.
Yapımı da çok basit. Kalemi kağıda vuruyorsunuz.
Aa, iyiymiş.
Dövüş filmlerinin olmazsa olmazı. Kemik kırma, boyun kırma, öyle bel kırma, çıtırdatma gibi her şeyin sorumlusu pırasa.
Evet, ben pırasayla bunu görmüştüm. Pırasayla boynunu kırıyorlar.
Bakın mesela boynu kırıyorum.
Çok komik. Uf, buna çok şey ya.
Bak.
Midem bulanıyor.
Geldik hepimizin canını dondurma çektiren o efsanevi Magnum reklamındaki o kıtır sese.
Şarjım bitiyor arkadaşlar. Hemen yapmalıyız. Heh.
Bu bir salatalık mucizesi aslında.
Evet. Sıra dondurmada. Aa, salatalığı kırıyormuş.
Geliyor. Aynı.
Aa, tıpatıp aynısı.
Aynısı. Ya.
Tıpatıp.
Bildiğimiz hıyar.
Hıyar.
Kandırıldık. Bakın görünce ben de inanamadım ama yağmur sesini sucuk pişirerek elde edeceğiz.
Kandırıyor. Ya evet arkadaşlar, bunu da gördüm. Oha ya. Çok şaşırıyorum. Hiç böyle bilmiyorduk. Biz kandırılmışız meğer. Ben de zannediyorum internetten bu sesleri biliyoruz.
Korku filmlerinde bizi ürperten seslerin olmazsa olmazı
Biraz önce.
Karda yürüme efekti için bir tane paketin içerisine mısır nişastası koyuyorsunuz ve senkron bir şekilde sanki yürürmüş gibi ellerinizle sıkıyorsunuz.
Nasıl?
Aynı işlevi görüyor, aynı sesi çıkartıyor.
Ha. Bakalım. Aynen arkadaşlar, oluyor değil mi?
Kuşların kanat çırpma sesini iki adet deri eldivenle birebir taklit edebiliyoruz.
Evet, eldiveni böyle birbirine yapıştırıyorlar arkadaşlar.
Aldık, sanki bir kuş gibi çırpıyoruz.
Aa. Ya mami. Evet. Arkadaşlar az önce size bir ses geldiyse özür dilerim. Gelmediyse de bir şey olmaz. E, hemen tekrardan başlayalım.
Yerine çok daha pratik bir yöntem bulmuşlar.
Başladık.
Hindistan cevizi kabukları
Aa, ayak sesleri. Aa, benziyor.
Bakın o sıklıkla duyduğumuz kalp atışı sesini biliyorsunuz
Evet, o.
diye. Bunu
Evet, devam ediyoruz. Videoyu durdurdum az önce. Tekrardan devam ediyoruz.
şöyle ki tişörtümüzü yan çeviriyoruz.
Kalp sesleri, kalp atış sesleri arkadaşlar.
Gergin bir şekilde tutuyoruz ve sağa sola eş zamanlı çekiştiriyoruz.
Bakalım. Aa, aynen.
Ya demek ki neymiş, öyle duyduğumuz her sese inanmayacak.
Arkadaşlar kalp atış seslerini şimdi deneyeceğim. Hemen. Evet arkadaşlar, getirdim. Şimdi sizin önünüzde bir kere kalp atış sesini denemek istiyorum şu anda. Hemen. Durun bir dakika. Evet, oluyor arkadaşlar. Koydum, hadi devam edelim. Hemen başlatayım.
Film izlerken beni hatırlamayı unutmayın. O halde videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın.
Tamam, bitti. Evet arkadaşlar.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Arkadaşlar bunun dediği gibi lütfen alttaki beğenme tuşuna basın ve alttaki abone ol tuşuna basın. Beni abone olun ve videomu beğenin. Sizleri çok seviyorum. Ee, sizlere bir soru sormak istiyorum. Bunu da yoruma yazın. Ee, şey, en çok beğendiğiniz ses hangisiydi? Onu yoruma yazın lütfen. Bir sonraki videolarımda gö- görüşmek üzere. Evde kalın, hoşça kalın. Sağlıklı ve kalın.